Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte on dokuz Ekim Cumartesi, yirmi Ekim Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Çok dolu bir bülten var abi. Tam on altı tane maç çıkarttım sizlere. Bunu niye böyle yaptım? Normalde buraya artık dört beş tane maç verecektim. Ee, diğer kanallar gibi ama e, dedim ki milli ara geçirdik falandır filandır. E, hasretimizi giderelim dedim. Ondan dolayı siz sevgili dostlarıma çıkartmış olduğum on altı tane maçı paylaşacağım. Cuma günden bunun bilgisini vermiştim zaten. Cuma videomuzu paylaştım. Orada dedim ki kuponum falan her şeyim hazır. Ee, videoyu da çekiyoruz. Şu anda e, çekeceğim ama video bir gün sonra yayınlanacak. Perşembe günü yayınlanacak. Onun altını çizelim. Ee, sizlerden tek bir ricam var benim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Emek veriyorum. Bakın her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. Burada on altı tane maçı çıkartıp şöyle ekrana yazmak bile yani bir emek veriyorum sonuçta. Onları çıkartıyorum. Onları öyle kafadan atmıyorum. Kafadan atmış olsan bile içine girip ya bakman lazım. Bir şeylerine bakman lazım on altı tane maçın. Kuponları koordine etmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunlar hepsi bizim için sevgili dostlar. E, kanalımız için. Aynı zamanda garanti yüzde yüz banko yok. Böyle vaat vermiyoruz. Kesin kazanacaksın, yüzde yüz kazanacaksın diye kandırmıyoruz kimseyi. E, sizlerden ricamdır. E, kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun altını çizelim. Aynı zamanda soru ve görüşlerinizi de yine yorumlar kısmına bekliyoruz. Destek mesajlarınızla birlikte. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiysek o zaman şöyle yapalım. Hemen bir burayı e, geçelim. Ondan sonrasında videomuza e, başlayalım tam anlamıyla maçlarımıza. Evet sevgili dostlar, bildiğiniz üzere bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda canlı maçlar, maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda da e, misli tercihler veriyoruz. Kasanızda bizler yönetiyoruz. E, burada hem kasanızı yönetiyoruz, hem canlı maç veriyoruz, hem de maç önü kuponlarınızı veriyoruz. E, dediğim gibi kasalarınızı ben yönetiyorum. E, yani nasıl yönetiyorum? Atıyorum on bin lira bir kasan var. Ben dedim ki bu maça dedim yüzde on atacaksın dedim. Sen on bin lira kasandan bin lira atıyorsun. Benim beş bin liram varsa beş yüz lira atıyorum. Yani herkesin iddiaya ayırdığı bütçe farklı olduğu için ben tutup da diyemem ki üç bin lira at. O zaman da ne olacak? Şey, e, senin üç bin liran varsa üç bin atacaksın. Benim yirmi bin liram varsa üç bin atacağım. Bu sefer de mantıksızlık çıkacak ortaya. Herkesin kasasını bu şekilde yönetiyorum. Aynı zamanda da maçlarını veriyorum. Garanti yüzde yüz garan- maç yok. Onun altını çizelim. Geleceksin, kesin kazanacaksın. İşte ev alacaksın, araba alacaksın. Kredi borcumu ödeyeceğim. Telefon faturam geldi. Ne bileyim telefon alacağım. iPhone on altı Pro Max alacağım falan. Hani varmış ya böyle telefon aldıranlar, araba aldıranlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İlla ki kazanıyoruz ki yıllardır buradayız ama garantisi yüzde yüzü yok bu işin. Onun da altını çizelim.
Tercihlerimizi WhatsApp gruplarımızda daha detaylı bir şekilde paylaşıyoruz. Ee, katılmak isterseniz hemen ekrana yansıtmış olduğum sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. Dilediğiniz zaman buradan bana yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Hemen haftanın skor sorusuna geçelim. Haftanın skor sorusu Samsunspor Fenerbahçe karşılaşması. Bence keyifli bir maç olacak. Bu maçla ilgili görüşleriniz ya da skor tercihiniz ya da bu maçın dışında Süper Ligimizden olsun, Avrupa'dan olsun herhangi maç varsa kritiğinizde, aklınızda onları yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onlara da geri dönüş sağlayacağım. Ee, hepsini tek tek okuyorum çünkü yorumlarınızın. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. O zaman şöyle yapalım. Ee, cumartesi günü ilk maçımızla başlayalım. <clears throat> Tahmin vererek gideceğim. Pek fazla detaylarına girmeyeceğim. Artık böyle yapacağımı söylemiştim. Bunun sebebi de çok emek veriyorum. Zaten çok vakit harcıyorum. Aynı zamanda da beğeniler rezalet bir şekilde yerlerde. Beğenilerin durumuna göre bu tutumum değişebilir sevgili dostlar. Como Parma karşılaşması sevgili dostlar. Ben gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir elli dört oranından böyle bir iki ikilikte bir skorum çıkabilir belki ortaya. Ama ideal tercihim iki buçuk gol üstü. Mönchengladbach Heidenheim karşılaşması. Burada işin tersi, ben deplasmandan bir galibiyet bekliyorum. Yani bir sürpriz bekliyorum aslında da. Ama gollere yöneleceğim yine dediğim gibi. iki buçuk gol üstü bir elli bir orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler sevgili dostlar. Fulham Aston Villa karşılaşmasına gidiyoruz. Ee, çetin bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, Fulham City karşısında üç ikilik bir mağlubiyet aldı. Ee, orada City bayağı bir zorlamış olsa da e, mağlubiyetle döndüler. Aston Villa cephesi de Manchester'la sıfır sıfır berabere kaldı. Aston Villa'ya bağlamıyorum. Bunu Manchester'ın e, cenabetliğine bağlıyorum. Yani Manchester'ın kötü e, enerjisine bağlıyorum. Her maça kötü yansıtıyor ya kendini, ondan dolayı. Ama ben burada her iki tarafında birbirine gol atacağını, böyle iki ikilik falan bir beraberliklerin çıkma ihtimalini göz önünde bulundurduğundan dolayı karşılıklı gol varını alıp geçeceğim sevgili dostlar. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. Ipswich Town kendi evinde Everton'ı ağırlıyordu. Bir de şunun altını çizelim. Bu maçlarda e, sizler kendiniz kombinlerinizi oluşturabilirsiniz. İlla ki benim verdiğim kombinleri almak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum, on altı tane maç vermişim. İçinden seçerek kombin yapabilirsiniz. Korner kuponudur, şudur budur falan diye. Ya da şunun altını çizelim sevgili dostlar. Verdiğim tercihlerin hiçbirinden kullanmak zorunda değilsiniz. Tersini de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Onun da altını çizelim. Ben kahin değilim. Analizimi çıkartıyorum. Buradayız. Başarılıyız ki buradayız. O yüzden burada sizlerle paylaşıyorum. Ipswich Town Everton maçına gelince dengesiz bir maç olabilir. Gol konusunda yani beklenmedik gol de çıkabilir. Onun altını çizeyim. Böyle dörtlere beşlere de gidebilir ama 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 neden gollerine güvenip gitmem? Çünkü bir beceriksizlik var ortada. Yani kalite eksikliği olduğundan dolayı ben burada kornerini seçtim sevgili dostlar. Bu maça korner alacağım.
Milan Udinese'yi ağırlıyordu. Gollü bir maç bekliyorum. üç buçuk gol üstüne de gidebilir. İlk yarı bir buçuk gol üstüne değerlendirebilirsin. Yüksek skorlardan, yüksek oranlardan. Benim tercihim iki buçuk gol üstü olmuş olacak. bir kırk dokuz oranla. Bournemouth Arsenal karşılaşması vardı. Zorlu bir maç olacak Arsenal için. Bournemouth her ne kadar kolay görünüyor olmuş olsa da bence bayağı bir zorlayacak. İlk yarıda Bournemouth'tan gol görebiliriz ama benim buradaki tercihim yine korner olacak. Kornere gideceğim sevgili dostlar. <clears throat> Bu maçta e, korner tercihini alacağım. A Z Alkmaar, P S V Eindhoven, e, her iki tarafında hafta içi yine Avrupa'da maçı var biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'de olduğundan dolayı. Biraz daha farklı bir tempoda oynanabilir ama A Z Alkmaar'ın acilen e, iyi bir oyun sergilemesi lazım. Ben burada siz sevgili dostlarıma iki buçuk gol üstünü önereceğim. bir elli orandan. Benim buradaki tercihim üç iki. Yani iki üç. A Z Alkmaar kaybeder. P S V'ye üç iki P S V kazanır diyorum bu karşılaşmayı. Skor olarak da onu değerlendirdim ama ideal tercihim iki buçuk gol üstü. Waalwijk Twente karşılaşması. Bence kamuoyunun da tersine gideceğim burada. Yani benim gibi düşünen çok az nadir insan vardır diye düşünüyorum. Ben burada Twente'nin kazanacağını düşünüyorum ama bir otuz üç oran vermiş. Ben değerlendirmem. Yurt dışındaki dostlarımız dilerse o şekilde alabilirler. Ee, bir, e, bir elli beş falandır orada oranı. Benim buradaki tercihim maç sonucu iki ve dört buçuk gol altı. bir yetmiş beş oran. Yani bu oran bu riski karşılıyor bence. Maç sonucu iki ve dört buçuk gol altını siz sevgili dostlarıma iletiyorum almak isterseniz. Hemen pazar maçlarına geçiyorum sevgili dostlar. Sizlerden ricamdır kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ee, soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. WhatsApp grubumuza da katılmak isterseniz dediğim gibi WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. Dilediğiniz zaman bana yazabilirsiniz. WhatsApp'ta da profesyonel bir şekilde hem kasalarınızı yönetiyorum hem de bahislerinizi veriyorum. Onun da altını çizelim. Pazar maçlarına geçtikten sonra ilk maçımız Empoli-Napoli karşılaşması. Pek fazla üzerinde durmayacağım. Biraz zor bir maç olmuş olacak ama ben maç sonucu iki bekliyorum. Yani Napoli'nin ne yapıp edip buradan galibiyetle çıkacağını düşünüyorum. Maç sonucu ikinin oranı bir elli beş idi sevgili dostlar. Mallorca Rayo Vallecano karşılaşması, biraz fanteziye gideceğim burada. Yani aslında fantezi değil, beklediğim bir tercih. iki seksen sekiz orandan maç sonucu sıfır ama tutup da bunu ana kuponlarımıza falan koyamayız. Maç sonucu sıfır diyeceğim ben. Bunu bu şekilde alacağım. Wolverhampton City karşılaşmasına gidiyoruz. üç birlik bir deplasman galibiyeti bekliyorum. Burada da şöyle bir oran yakaladım. bir otuz dokuzdu. Maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstü sevgili dostlar. Yurt dışında tabii ki bunun oranı daha fazladır. Maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstü. Ben City'den üç birlik bir galibiyet bekliyorum City cephesinden. Onun da altını çizelim. Benim tercihim maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstü olmuş olacak. Wolfsburg'umuz Bremen'i ağırlıyordu. Keyifli bir maç olabilir. Wolfsburg burada gol ve goller de yiyebilir. Kendisinden de iki gol bekliyorum. Aslında bakıldığında böyle bir dört beş gole kadar gideceğini düşünüyorum maçın ama iki buçuk gol üstünde ben sizlere ideal tercihimi iletiyorum sevgili dostlar. Burada bir altmış bir oranda.
Samsunspor Fenerbahçe karşılaşması. Herkes tabii ki de Samsun'dan Fenerbahçe'ye bir darbe bekliyor ama ben biraz onun daha dışındayım. Böyle, böyle yani nasıl diyeyim sizlere, iki birlik, üç birlik bir galibiyet bekliyorum Fenerbahçe cephesinden. Hadi en kötü iki ikiyi de yanımıza alalım diyelim. Deplasman bir buçuk gol üstüne gidelim bir yetmiş sekiz orandan. Ee, neden böyle galibiyet bekliyorum Fenerbahçe karşısında? Samsunspor o taraftarla o tribünde oynayacak burada arkadaşlar. Maçın hakemi de çok önemli tabii ki. Ee, biliyorsunuz artık çok farklı reaksiyonlar veriyor futbol takımının dışındaki yöneticiler, yani dışarıdaki yöneticiler. Garip garip olaylar oluyor Türkiye'de. Benim tercihim deplasman bir buçuk gol üstü olmuş olacak. Fenerbahçe'nin de galibiyete döneceğini düşünüyorum ama ideal tercihim deplasman bir buçuk gol üstü. Cagliari Torino karşılaşması üç ikilik bir deplasman galibiyeti bekliyorum. Torino'nun burada Cagliari üç iki yeneceğini düşünüyorum. Oranına bakmadım. İsteyenler bakabilir. Bayağı da yüksektir zaten. Çünkü neden? iki buçuk gol üstünün zaten sadece orta iki buçuk gol üstünün oranı bir doksan beş. Ben burada siz sevgili dostlarıma iki buçuk gol üstü aldığımı iletiyorum ve bir doksan beşten sizlere öneriyorum almak isterseniz. Mechelen Kortrijk ağırlıyordu sevgili dostlar. Burada da e, gollü bir maç bekliyorum. Ev, ev sahibinden galibiyet bekliyor olmuş olsam da yine de ne olur ne olmaz diyorum. iki buçuk gol üstüne gidiyorum. bir elli dört oranla. Yoksa ev sahibi bir buçuk gol üstüne de oran açıktı ama ikide kalacağını düşünmüyorum. O yüzden iki buçuk gol üstüne gidiyorum. bir elli dört orandan ne olur ne olmaz. Herhangi bir sürpriz de yanımıza alalım diye. Montpellier Marsilya. Mesela burada deplasman bir buçuk gol üstüne gittim. bir elli oranda. Marsilya cephesinin minimum iki gol atacağını düşünüyorum sevgili dostlar. E, Montpellier'e karşı e, ve maçı da kazanma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum ama bir elli oranından e, deplasman bir buçuk gol üstü benim ideal tercihim olmuş olacak. Şimdi altı oranlı kuponumuza gelelim. Hemen altı oranlı bir kuponumuz vardı biliyorsunuz sevgili dostlar. E, Waalwijk Twente karşılaşması. Maç sonucu hemen şöyle ekrana da verelim. Maç sonucu iki ve dört buçuk gol altı. bir yetmiş beş. Bunu yazıyoruz cumartesi gününden. Pazara geliyoruz sevgili dostlar. Samsunspor Fenerbahçe deplasman bir buçuk gol üstü bir yetmiş sekiz. Cagliari Torino maçı iki buçuk gol üstü bir doksan beş. Bu benim altı oranlı kuponum. Değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Onun dışında kendi kuponlarınızda, kombinasyonlarınızda oluşturabilirsiniz. Bunların dışında daha kornerler, basketler, şunlar bunlar, N B A'lerine kadar hepsi WhatsApp gruplarımızda olacak. Onun da altını çizelim. WhatsApp gruplarımıza da katılmak isterseniz söylediğim gibi hemen ekrana yansıttığım numaradan beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi buradan bana yazabilirsiniz sevgili dostlar. on bir dakika yirmi beş saniyede siz sevgili dostlarıma bugünü bitirmeye çalıştım. Bu iki günü bitirmeye çalıştım. Dolu dolu bir gün oldu. Umarım beklediğimiz gibi geçer her şey. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bültenimizde hafta içi Şampiyonlar Ligi falan var. Orada görüşmek üzere. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok